Konuşsana. Ne susuyorsun? Veysel'le aranda ne var bir bir anlatacağım.
Yapmayın ne olur. Veysel bir şey desene.
Onun bir şey demeye yüzü yok.
Rahat bırakın kadını, rahat.
Sen de mi biliyordun? Veysel'i kurtarmaya mı geldin?
Veysel'i kurtarmaya gelmedim yenge. Kadını kurtarmaya geldim. Sen bir gel şuraya gel. Gel bir Allah aşkına gel sen. Musa emmi hatırladı. Ya kadının kim olduğunu söyleyecek sana.
Cemile, yavrum benim başım ağrıyor. Neredeyiz biz? Ne oluyor? Olup bitenler ne?
Ne oluyor Taner? Niye getirdin babamı? Neyi hatırladı?
Amcaoğlu boş ver. Vallahi söyleme. Vallahi bak.
Ya çıldırtmasanız da insanı. Ne söyleyeceksiniz söyleyin.
Amcaoğlu söyleyeceğim, vallahi söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim, sen de kusura bakma. Hakkını helal et. Bu kadının adı Nihal. Musa emmi'nin kızı.
Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun ya sen? Ne saçmalıyorsun? Olur mu öyle şey?
Bacım, hadi Allah aşkına sen de anlat da. He? Anlat da çözülsün olaylar hadi. Allah rızası için.
Hepsi doğru. Annemle babam üniversitedeyken tanışıp evlenmiş. Birkaç zaman evli kalmışlar. Sonra da yürütememişler. Annem boşandıktan sonra öğrenmiş hamile olduğunu. Babama bunu dememiş. Saklamak zorunda kalmış.
Yeter. Ne yalan söylüyorsunuz ya siz? Nasıl bir oyun ya bu? Olur mu öyle şey? İftira atma babama.
Her şey doğru Cemile yenge. Doğru, vallahi doğru. Yani zaten Musa amcanın da haberi yokmuş. İşte Nihal babasını aramaya gelince öğrenmiş o da. Siz de üzülmeyin diye sizden saklamış. Kızını Veysel'e emanet etmiş. Veysel de bunca zaman bu sırrı Musa emmi için saklamış.
Sen torunumsun.
Nasıl? Sen, sen benim ablam mısın?
Üzülürsün dedim. Dedim duyarsa çok üzülür. Gidersin. Babama sorarsın, açıklayamaz adam kendini. Bu kadar üzüntü olmasın diye söylemedim. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur demiştim ya size. Dedem kader insanın mizacıdır demişti hani. Benim mizacım da bu, kaderim de. Herkese emanet edilen bir karakter var bu canına yandığımın dünyasında. Herkese biçilen bir gömlek var. Kiminin gömleği beyaz, kiminin renkli, kiminin kısa, kiminin de gömleği kirli. Karaktersizlik en büyük karakter olmuş. Kaderi de o olmuş, yazgısı da.
Kiminin de payına yokluklar düşmüş. Hiç bitmeyen ama bitmedikçe güzelleştiren yokluklar. Sevgiyle, samimiyetle güzelleşen yokluklar. Kiminin payına da hep kaybedişler düşmüş. Ve bu canına bir kere daha yandığımın dünyasında nasibine iyilik düşen kaybetmeye hep mahkum olmuş. Ee, ne oldu amcaoğlu? Bitti mi her şey şimdi?
Her şey bitti amcaoğlu. Her şeyi onlara bıraktım. Al, T V R Havacılık, hepsini. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın size de bir şey sormadım ama yani sana, Ramazan'a.
Ne kusur oğlum, ne diyorsun ya? Her şey benim yüzümden olmadı mı? Her şeyi mahvettim.
Yok amcaoğlu sen bir şey mahvetmedin. Biz zaten bugüne kadar kaybede kaybede kazanmadık. Hı. Bütün yenilgilerimizin sonu bir zafere çıkmadı mı zaten? Yine kazanırız. Bak amcaoğlum bu al var ya bu al. Bu al biziz. Biz yoksa T V R'nin ne anlamı var? Hı? Yine başaracağız. Sıfırdan. Bu sefer daha iyisini yapacağız. Var mısın?
Sorun oğlum bu. Varım tabii. Sonuna kadar oğlum. Ben Veysel. Kaportacı Veysel. Çok defalar aşmaya çalıştım kendimi. Çok defalar aşmaya çalıştım kaderimi, bana biçilen bu rolü. İnsan değişiyor ama insana biçilen rol hep aynı. İçimdeki o hırçın çocuk. Belki de seviyorum o çocuğu. Ve belki de hiç gitsin istemiyorum. Hep küçük kalsın. Hep hırçın kalsın.
Vesselam.